Herkese merhaba. Bu videomuzda gerçek hayatta asla işinize yaramayacak ama merak edebileceğiniz iki tane soruyu bulduk ve cevaplandırmaya çalıştık. İyi seyirler. Deniz kokusu genellikle iyot ya da ozon ile ilişkilendirilir. Deniz esintisi özlemi çekenler için market reyonlarında oda kokusu olarak da yer edinen ferahlatıcı deniz kokusunun asıl kaynağı minik deniz canlıların tuzlu yaşam ortamında hayatta kalabilmek için ürettiği kükürtlü bir kimyasaldır. Deniz ve okyanuslara özgün kokusunu veren dimetilsülfür adlı bileşiğin ana kaynağı bir su yosunu türü olan Emiliania huxleyi adlı tek hücreli fitoplanktondur. İnsan vücudundaki bakteri ve diğer mikroorganizmaların bizim hücrelerimizden sayıca fazla olduğu söylenmektedir. Bu ifade vücudumuzu mesken edinen minik canlılar için vazgeçilmez ve faydalı bir birlikteliğimiz olduğunu benimsetmesi açısından yararlı olsa da tam olarak gerçeği yansıtmıyor. Güncel bilimsel çıkarımlar bu oranın pek de güvenilir bilimsel dayanakları olmadığını işaret ediyor. iki bin on altı yılında Weizmann Institute of Science araştırmacılarından Ron Milo liderliğinde bir ekip insan vücudunda yaşayan tüm mikroskopik canlı popülasyonları dahil literatürdeki kırk yılı aşan çalışmaları analiz etti. Araştırma yirmi otuz yaşlarında yetmiş kilogram kütleli bir yetmiş boylarına referans olarak tanımlanabilecek bir erkek vücudunda yaklaşık otuz trilyon insan hücresine karşılık otuz dokuz trilyonluk mikrobiyom olabileceğini sonucuna vardı. Ev sahipliği yaptığımız mikroorganizmalar sayısal üstünlüğe sahip olsa da vücut kütlemizin ancak yüzde sıfır nokta üçünü yani yaklaşık iki yüz gramını oluştururlar. Sonuç olarak vücudumuzun yüzde doksan dokuz nokta yedisi bize aittir.